Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere okul çantamda ne var videosu çekeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Burada <laughs> arkadaşlar şöyle not defterim var ama not defterim hırpalandı falan. Şimdi biz bunu hemen arkaya atıyoruz. Sonra şöyle durursa düşüyor. Benim çantam öyle düşüyor maalesef ki. Böyle arkadaşlar bir tane cüzdanım var. Şöyle. Arkadaşlar bunu Çetinkaya'dan vermişler hediye olarak. 50 lira ve üzeri alışveriş yaptığımız için ya da 100 lira bilmiyorum artık. İşte 50 lira diyeyim artık. 50 lira üzeri bir alışveriş yaptığımız için bunu hediye olarak verdiler. Hem çantamla uyumlu hem de kalem kutumda falan. Şimdi kalem kutuma geliyoruz. Kalem kutumda ya ama yeter ya. Kalem kutum. <laughs> Kalem kutum böyle arkadaşlar. Bunu 5 ya da 10 liraya almıştım. Bunun için, bu ikisi için arkadaşlar kumbaramdaki bütün paralara veda ettim. Daha sonra arkadaşlar burada bir tane, bir tane, bir tane, bir tane Medivel'in lip balmı var. Çok güzel nemlendiriyor arkadaşlar. Size bunu öneririm. Nerede satılıyor derseniz eczanede satılıyor ama kaç lira olduğunu bilmiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar kavunlu var. Çilekli var. Bilmiyorum, var işte arkadaşlar çeşitleri. Ben bunu aldım. Bu daha çok hoşuma gitti. Yani hem kokusu güzel hem de çok güzel nemlendiriyor. Diğerleri de nemlendiriyor ama bilmiyorum. Diğerleri renkli mi renksiz mi? Ben renksiz aldım. Beyaz. Burada da arkadaşlar Rebel yazıyor. Rebel Blazer yazıyor. Bunu arkadaşlar bana arkadaşım hediye etmişti. Mesela kötü kokuyorsunuz. Hani terlediğiniz falan kötü kokuyorsunuz. Bunu sürünce gidiyor. Parfüm bu. Parfümü bunun içine koymuşlar. Burada göstereceğim fazla bir şey yok. Onun için buraya geçiyoruz. Burada arkadaşlar şöyle. Burada arkadaşlar boya kalemlerim var. Burada da göstereceğim bir şey yok. 24 renk BİM'den almıştım. Bir olmazsa olmaz tabii ki de. Bu da gene BİM olmazsa olmaz diyoruz. Burada da şeyim var. Mendilim var.
Islak mendilim de bugün bitti arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Hobby'nin gliserinli kremi. Bu arkadaşlar evde kullandım. Okulda fazla kullanmıyorum açıkçası. Fazla elim kurumuyor. Ama ben ne olur ne olmaz. Lip balmım yoktu arkadaşlar yanımda. Dudağım da o zaman çok çatlamıştım. Ben de bunu böyle kenardan alıyorum. Çünkü arkadaşlar neydi hatta şu an. Şöyle bitti. Şu an bunun kenarları kaldı sadece ve ben onları sünnetleyeceğim. Sünnetleyeceğim. Bunu başaracağım. Daha sonra ayna. Bunu bana hediye etmişti arkadaşım. Hediyeleştik böyle sınıfça. O zaman hediye etmişti. Ayna var. Aynalı. Aynalı ayna. Ayna. <gasps> Aynalı şey. Bu göz bu kadardı. Evet arkadaşlar, burayı da toparladım. Son anda böyle yapma nedenim <laughs> ben seviyorum böyle bir şey yapıyor ya. Onu seviyorum. Ben de bilmiyorum neden seviyorum ama. Bu arada arkadaşlar burada tuttum. Burada şöyle markayı kapatıyorlar ya. Ama kapatmamıza gerek yok. Öz kaynağı. Şişede suyu. Şişe. Şişe kullanıyorum ben. Arkadaşlar. Hatta şu an susadım. İçeceğim. Şöyle bir kere daha yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Daha sonra buraya geçiyoruz. Burada defterlerim var. Burada da yani göstereceğim fazla bir şey yok. Bazıları derken burada BİM'den aldığım bir şey yok. Hep kırtasiyeden falan aldım. Daha sonra burada Saftirik'in günlüğü var. Greg'in. Greg. Nasıl deniliyor bilmiyorum artık. Ama bu haksızlık serisi 5. serisi bu. Ama bu haksızlık, şu an bunu hala okumaktayım. Daha bitmedi. 56. sayfadayım. Daha sonra çok seviyorum bunu. Şimdi arkadaşlar bu göze geldik. Bu gözde kitaplarım var. Böyle kitaplarım falan var. Burada arkadaşlar dosyam var. Dosyacım. Benim canım gitsin. <gasps> Falan işte. Burada dosyam var arkadaşlar. Her ders için ayrı bir bölüm yaptım. Böyle.
Her ders için ayrı bir bölüm yaptım. Eğer o bölüm eğerleri taktım bu aralar. Taşarsa falan diye diğer sayfalarda yer ayırdım gene aynı şekilde. Onları şey yaptım. Siz öyle bir şey yapmayabilirsiniz. Yani sizin isteğinize bağlı. Ben öyle bir şey yaptım. Daha tertipli ve düzenli olsun diye. Eğer biterse işte yer ayırmak yerine herhangi bir yere, yani ondan sonraki sayfaya, mesela diyelim ki matematiğin yeri doldu. Ondan sonra işte matematikten sonra gelen sayfaya işte oradan böyle devam edin. Öyle yapın. Ben öyle yapıyorum çünkü. Daha sonra burada resim defterim var. Çalışma masamda ne var? Videosunda bunu göstermiştim size. İçinde neler var falan. Bunu göstermiştim. Onun için göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar az önce durdurdum mu diye bir ses geldi. Özür diliyorum. Hani bazen bulanıklaştığında hani ekrana dokunuyorsun ya, işte ben de arkadaşım kapattı sandım da kamerayı, onun için dedim durdurdum mu diye. Bir dakika, bir kez daha böyle yapabilir miyim? Bir de arkadaşlar ben bu hele de sıra arkadaşım eğer bunu izliyorsa <laughs> şu şeyler var ya, bunu böyle kıvırmayı çok seviyorum ben. Derste hep böyle hoca anlatıyor, ben böyle böyle oynuyorum. Ama gerçekten çok eğlenceli oluyor. Hatta kendi çantamı yapmıyorum. Yanımdakinin çantasını. <laughs> Yanımdakinin çantasına yapıyorum. Yani bıktırdım onu. Bıktırdım diyebilirim. Evet arkadaşlar. Benim de okul çantamda ne var videom bu kadardı. Hepinize çok seviyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz görüşürüz. Hepiniz görüşürüz.